Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi beş Mart iki bin yirmi bir Perşembe günü parçalı bulutlu bir hava var köyümüzde. Derenin suyu aynı şekilde akmakta. Şu an çay meydanındayız. Köyde yavru köpeklerden bir tane kaldı. Oğluşum. O da bu. Bunun haricinde kalmadı. Dağıttık köpekleri. Hava güzel. Yumuşak bir hava var. Soğuk da değil köyde hava.
Dün gece daha kar yağmış yine. Dağ harika bir görüntüsü var. Beyazlaşmış iyice. Şöyle. Evet, çatağa kadar neredeyse e, kardan dolayı beyaz görünüyor. Köyde güzel bir hava. Murat arkadaşımız da köye geldi çok şükür. Bayağıdır kayıp. Araziydi diyelim Diyarbakır'da. Geçen günkü şiddetli yağmurdan birçok duvar yıkılmış durumda. Birçok ağaç devrildi. Rüzgar da vardı çünkü. Evet, bir de köyde buradan bir bakış yapalım. Sonra bir sonraki videoda buluşalım inşallah. Evet, yol çalışması devam ediyor. Şu an bayağı bir taş olduğu için orada taş kırma makinesi taşları kırarak yolu genişletiyor. Ağustos'ta asfalt dökülecek inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı bir gün dilerim. Hoşça kalın.